Son olarak Şiilerin Osman İbni Affan'ın öldürülmesinden sonra devletler kurmak için yaptıkları girişimlerine geliyoruz. Yani hilafetin verasetle olması temeline dayanan siyasi bir Şii devleti kurmak istiyorlardı. Tabi Hazreti Ebu Bekir ilk başta verasetle hilafeti engellemişti. Hazreti Osman öldürülünce Hazreti Ali bazı bölgelerin kontrolünü ele geçirmişti. Buna kim karşı çıkmıştı? Hazreti Ayşe. Bu yüzden Şiilerin Hazreti Ayşe'ye yönelik hakaretleri Resulullah Aleyhisselam'ın diğer eşlerine göre çok daha fazladır. Peki niçin? Çünkü İslam dünyasında ilk siyasi Şii devletinin kurulmasına engel olmuştu. Tabi Hazreti Ayşe yenilmiş. Hazreti Ali de Ayşe, Talha ve Zübeyir'den Basra eyaletini almıştı. Geriye sadece Şam ve Muaviye kalmıştı. Muaviye Sünni Müslümanları temsil eden veya Sünni Müslümanlar üzerinde kontrol sahibi olan son kişiydi. Hazreti Ali Sıffin'e gitmiş. Ancak Hazreti Muaviye'nin ordusu Hazreti Ali'nin ordusuna galip gelmiş ve Hazreti Ali Kufe'ye dönmek zorunda kalmıştı. Şiiler Muaviye'ye olan nefretinden şöyle diyorlardı. Bakın, sadece Muaviye kaldı. Eğer onu öldürseydik devleti kurmuş olurduk. Tabi Şiiler Hazreti Ali'yi geçici bir merhale olarak görüyorlardı. Önce Talha ve Zübeyir'den, ardından Muaviye ve sahabeden kurtulacağız. Sonra da bizzat Ali'yi öldüreceğiz diyorlardı. Ardından da Hazreti Ali'yi öldürdüler. Projeyi başarısızlığa uğratan kişi Hazreti Muaviye olmuştu. Bu yüzden aradan 1400 yıl geçmesine rağmen Muaviye'ye söverler. Çünkü Muaviye Kur'an'ı kurtarmayı başarmıştı. Hazreti Muaviye daha sonra Mısır, Hicaz, Yemen, Hadramevt ve Necd'in kontrolünü ele geçirdi. Hazreti Ali'nin öldürülmesinden sonra devletin tüm kontrolünü ele geçirdi. Böylece Hazreti Muaviye Şii siyasi devleti kurmaya yönelik ilk girişimi başarısızlığa uğratmıştı. Abdullah İbni Sebe ve Malik el-Eşter devletin üst düzey liderleri arasındaydı. Devlet siyasi ve akidevi Şiilik arasındaydı. Dolayısıyla Hazreti Muaviye İslam alemini yeniden Sünni Müslümanların kontrolü altına almıştı. Ardından Muhtar el-Sekafi'nin Şii devleti kurmaya yönelik ikinci girişimi ortaya çıktı. Kufe'yi ele geçirdi. Hüseyin'in intikamını alma bahanesiyle birçok Müslüman öldürdü ve büyük bir katliam gerçekleştirdi. Abdullah İbni Zübeyir araya girdi ve bu projeyi ortadan kaldırdı. Emeviler de bunda rol oynamıştı. Ancak İbni Zübeyir'in oynadığı rol daha büyüktür. Tabi İbni Zübeyir ve Emeviler de çatışmıştı. Ancak hiçbir zaman İbni Zübeyir'in Şiası ya da Emevilerin Şiası gibi bir tabir ortaya çıkmadı. Çünkü bunlar siyasi savaşlardı ve akideyle bir ilgisi yoktu. Yani İbni Zübeyir'in kendine özgü fetvası ya da mescidi yoktu. Yine Emevilere ait de fetva yoktu. Dolayısıyla Osman'ın öldürülmesi dini bir temelden kaynaklanıyordu. Ardından Abbasi devleti ilk Şii devleti olarak ortaya çıkmayı başardı ve Resulullah Aleyhisselam'ın dilinden hadisler uydurmaya başladı. Amacı elbette kendisine meşruiyet kazandırmaktı. Bunun için Müslüman alimleri öldürdü ve Müslüman alimleri Mu'tezile'nin kontrolü altında girdirdi. Ancak Allah'ın hikmeti gereği olarak Endülüs Emevi devletini onlardan kurtardı. Magrib'de Şiilerin etkisi zayıftı ve böylece bize Sünni İslam akidesini korumuştu.
Tabi burada Abbasi devletinin Buveyhiler, Haşşaşiler, Hamdaniler, Karmatiler, Fatımiler ve Tunus'taki Mehdiye gibi Şii devletlere köprü olduğunu fark ediyorsunuz. Böylece İslam dünyası içindeki tüm başkentlerde sahabeye lanet edildiğini ve Allah Resulüne haşa deyyus şeklinde nitelendiğini göreceksiniz. Bağdat'ta mescidin kalbinde Resulullah Aleyhisselam'ın eşi haşa zinakar kadın olarak niteleniyordu. Resulullah Aleyhisselam'a hakaret ediliyor. Kur'an tahrif edilmiştir deniliyor ve sahabenin suçlu olduğu söyleniyordu. Mekke, Medine, Şam, Kahire, Mehdiye ve Halep gibi merkezlerde bunlar yaşanıyordu. Yani Haşşaşilerin hakim olduğu Pers diyarında ve İslam dünyasında bunlar yaşanıyordu. Ancak Allah Selçuklu Türklerini gönderecek ve onların eliyle Buveyhileri yıkacak ve Bağdat, Hama, Şam ve Medine'yi kurtaracak, Karmatileri yıkacak ve Mekke kurtaracaktı. Ardından da Allah'ın izniyle Sünni Müslüman Berberiler gelecek ve hücum ederek İslam alemini kurtaracaklardı. Salahaddin Eyyubi gelecek ve Kahire'yi kurtaracaktı. Ardından bir Şii devleti olan Safevi devleti ortaya çıktı. Bu devlet de Avrupalılarla ittifak yaparak Osmanlı Devleti'ne saldırmaya başladı. Onların arkadan saldırması sonucu Avrupalılar bu bölgeyi işgal ettiler. Dahası Şah İsmail Safevi, Portekizlilerin ve Avrupalıların Mekke ve Medine'yi işgal edip Allah Resulü'nün mezarını açmaları konusunda onlarla bir anlaşma yaptı. Yine Safevi devleti Arap Yarımadası'nın doğusunu işgal etti ancak daha sonra yenildiler. Tabi Portekizliler Hindistan kıyılarını işgal etmişlerdi. Hindistan ise bir İslam ülkesiydi. Bir Şii devleti bunları yapıyordu. Bütün Şii devletlerinin bir iç savaş projesi olduğunu fark ediyorsunuz. Umarım konu açıklığa kavuşmuştur. Son olarak burada İmam Buhari'nin öldürülmesinin sebeplerini anlatan bir bölüm bulunuyor. Onu neden öldürmüşlerdi? Abbasi devleti ve bu kimseler onun peşine düşmüşlerdi. Bu videoyu dinlemenizi rica ediyorum. Arkadaki butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.